Herkese üçüncü günden merhabalar. Videoya geçmeden önce emeğimin karşılığını alabilmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bugün kahvaltıda tost yapacağım. Öncelikle tam buğday ekmeklerimin üzerine domates salçası sürüyorum. Daha sonra üzerine koymak için çeri domates dilimliyorum. Domates salçası sürdüğüm ekmeklerimin üzerine kaşar peynir koyuyorum. Daha sonra üzerine çeri domatesi de dizdikten sonra domatesler pişinceye kadar tost makinesinde pişiriyorum. Yaklaşık iki üç dakika kadar tutmanız yeterli. Ve tostlarım hazır. Hem çok lezzetli hem de çok güzel görünüyorlar. Misafirleriniz geldiğinde de bu şekilde tost yapabilirsiniz. Tostun yanına ise çeri domates ve salatalık koyuyorum. Şimdi ise ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünde yeni gördüğüm kavunlu içeceği deneyeceğim. Ben üç kişilik yaptığımdan dolayı üç su bardağı kadar su kullandım. Suyumu koyduktan sonra dilimlediğim kavunları içerisine atıyorum. Daha sonra içerisine göz kararı nane ve biraz da limon suyu ekledim. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar blenderdan geçiriyorum.
Bardakların içerisine buzu da ekledikten sonra içeceğimi döküyorum. Tadı nasıl olmuş diye sorarsanız ben çok fazla su koyduğum için biraz su, su tadı geliyordu. Tarifi deneyecek olanlar yaparken su miktarını biraz daha az tutabilirler veya içerisine bal da ekleyebilirsiniz. Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğimde marketten aldığım balıkları yapacağım. Balığımın sosu olarak sadece tuz ve pul biber ekleyeceğim. Tavamın içerisine bir yemek kaşığından biraz az tereyağı ekliyorum ve eritiyorum. Daha sonra ise balığımı içerisine ekliyorum ve tavamın kapağını kapatıyorum. Bu şekilde hava almayarak buharla pişecek. Tabağıma balığımı ve salatamı ekledikten sonra yanına bir dilim tam buğday unu ekliyorum. Akşam ise yürüyüşe çıkacağım. Günü bu şekilde bitireceğim. Sizler gün boyunca neler yediniz? Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.